Kanaatindeyim eserin. Ayrıca şifahi sözlü anlatımla alınmıştır sözü aleyhine, şimdi birçok delil saymışız, ayrıca diyerek başka bir delil olarak bunu söylüyoruz. Direkt yazılı atıf gibi olan pek çok bölüm vardır. Yazılı atıf. Kur'an'dan bazı örnekler verecek olursak deyip o işte çok yayılan kısmı anlatıyoruz. Firavun'u ağıtı anlatan hiyeroglif metninde şöyle yazmaktadır. Diyarlar senin için yas tutar, sen sıhhatle uyanan olduğun için, tanrılardan daha büyük olduğun için gökler ve yer senin için ağlar. Firavun hakkında gökler ve yer senin için ağlar. Bunun çeşitli formları da var. Hepsi de yaklaşık aynı kapıya çıkıyor. Kur'an'da Firavun'un akıbeti anlatıldıktan sonra hemen şöyle buyurulmaktadır. Onun ardından gökler ve yer ağlamadı, onlara da mühlet verilmedi. Şimdi ben mesela bu ayeti okurken şöyle düşünüyordum. Ciddi ciddi de bunu düşünüyordum. Yani bunu yaklaşık tek başıma bulmadım ama dinler tarihi çalışan bir arkadaşla beraber bulduk biz. Şunu düşünüyordum. Ya şimdi normalde anlatıyorsun. Bir Firavundan bahsediyor Kur'an. Onun çok işte kötü bir karakter olduğundan bahsediyor. Sonra onun helak edildiğinden bahsediyor. Siz pasajı okurken yani edebi açıdan düşünün. Pasajı okurken şöyle düşünmezsiniz. Ya tüh tüh işte adam da gitti. Herkes üzüldü mü acaba bunun arkasından? Filan. Böyle düşünmezsiniz mesela. Ama Kur'an bu üslubu kullanıyor. Gökler ve yer onun ardından ağlamadı. Ama ben kendi kendime şey düşünüyorum. Yani bu ne alaka? Yani niye böyle bir şey var? Ve daha ilginci mesela bu Arapçada bir üsluptur gibi itirazlar geliyor. Bunlar çok haklı itirazlar değil. Habertürk'te bana böyle bir itiraz gelmişti, anımsıyorum. Bu da doğru değil. Çünkü şöyle Arapçada böyle bir itiraz var. Tamam, böyle bir üslup var fakat biz Arapçada bu üslupların kullanımını özellikle cahiliye şiirleri bağlamında söylüyorum. Cahiliye şiirleri pek çoğu mevsuk değil. Mevsuktan kastımız ne? Yani cahiliyeye ait olduğu belli değil. Mesela Kur'an üslubundan etkileniyor. Adam bir şiir yazıyor. Yazdığı şiiri sonra diyor ki bu diyor işte cahiliye döneminde falan şairin şiiridir. Çok yaygın bir şeydir cahiliye şiirlerinde. Yani bu yazım stili Kur'an'dan mı etkilendi yoksa Kur'an'dan önce gerçekten var mıydı bilmiyoruz. Daha önemli olan nokta şu. Kur'an'da helak edilen pek çok adamdan bahsediliyor. Sadece Firavun için bu üslubun kullanılması. Yani X, Y, Z o şahıslar için kullanmıyor. Sadece Firavun için bu üslubu kullanıyor. Ve biz Firavun'u Ağıt metninde buna dair net bir şekilde aynı üslubu görüyoruz. Gökler ve yer onun için ağlayacak. Gökler ve yer onun ardından ağlamadı. Ya bu direkt yazılı bir atıftır yani. Bu bizim kullandığımız aslında delil kullandığımız bağlamda neyi çürütür? Muhammed Aleyhisselam o dönem sözlü geleneğinden besleniyordu. Hayır bak yazılı direkt bir atıf. Yani çok da yerli yerine oturmuş oldu. Ben mesela bu hiyeroglif metnindeki bu kısmı görmeden bu ayetin neden böyle bir üslup tercih ettiğini anlamakta zorlandım edebi açıdan. Yani çünkü bir beklenti oluşması lazım. Ya insana düşünecek ki ya bu adam öldü, herkes çok perişan mı oldu? Hayır, perişan olmadı. Bu adam öldü, lanet birisiydi. Herkesin perişan olmasını bekliyor musun? Hayır, beklemiyorsun. Yani böyle bir vurguya ihtiyaç yokmuş gibi geliyor insana. Evet, metnin tam ismi ne? Isis ve Neftis'in şarkısı şiiri. Şöyle bir şey geliyor. Bu ölen Firavun'un o Firavun olup olmadığını nasıl bileceğiz gibi bir şey geliyor. <laughs> Burada çok ilginç bir şey var. Bu itiraz geldikten sonra bizim birinci baskıda bu itiraza şey yapmamıştık. Bunu sonraki baskıda ekledim ben bu itiraza cevap olarak.
Şimdi normalde Mısır'da ölen firavun Osiris olur. Yaşayan firavun da Horus. Bu metin Osiris'e ağıt metni. Ve yerine geçen firavundan yani Horus'tan bahsediyor. Metnin tam pasaj şeyine baktığınızda. Akla gelen muhtemel soru şu. Buradaki firavun Kur'an'daki firavun mu? Yani bu metinde ağıtta işte gökler ve yer onun ardından ağlamadı denilen firavun Kur'an'daki firavun mu? Çok ilginç olan şey şu. Osiris yani her ölen firavun Osiris olduğu için bu metin sabit bir ritüel metni. Her ölen firavun hakkında ardından okunuyormuş. Yani muhakkak Kur'an'da anlatılan firavun hangisi ise, hangisini Kur'an'da anlatılan firavun olduğunu düşünürseniz düşünün, bu metin onun ardından okundu ve Kur'an buna direkt cevap verdi. Aynı şekilde bir ritüel metnine nokta atışı ve tahkir edici bir üslupla, iğneleyici bir edebi üslupla, vurucu bir edebi üslupla Kur'an buna cevap veriyor. Peki işi bir tık daha ilginçleştirelim. Bu metin ne zaman okunabilir oldu? Yani bu hiyeroglif metni ne zaman okunabilir oldu? 1798 yılında biliyorsunuz Napolyon Mısır seferi yapıyor ve orada Rosetta taşı keşfediliyor. Şimdi ben baktım mesela internette bu <laughs> kendi kendine reddiye çekmeye çalışanlar olmuş. Şey zannediyor, Rosetta taşında böyle bir şey yazdığı iddia ediliyor. Sanıyor Rosetta taşını da açıp okuyamamış. <laughs> O kadar uzun uzun konuşmuş. Adam normalde şöyle demesi lazım. Onun Rosetta taşında olduğunu iddia etsek biz, bunu, bu hiyeroglif metnindeki yazının Rosetta taşında olduğunu iddia etsek, işi bilen bir adam der ki Rosetta taşında böyle bir şey yazmıyor. Bu kadar dese yeter. Zaten Rosetta taşında olduğu iddia edilmiyor kitapta. Adam kitabı okumadan kendi kendine cevap vermeye falan çalışmış. Hırslı çok var piyasada böyle tip. Şimdi Rosetta taşını neden anlatıyoruz bu kitapta? Ben resmini de koydum buraya. Rosetta taşı içinde hiyeroglif yazısı, demotik yazı ve antik Yunan yazısı var. Bu neyi sağlıyor? Hiyeroglif yazısını okuyabilmeni sağlıyor. Hiyeroglif yazıları çok ciddi bir süre resim zannediliyor. Sonra da çözülemeyen bir yazı. Yani yazının okunabilir olması, bu ağıt metninin yazıldığı dilin okunabilir olması 1800 yılından sonra. 1800 yılından önce okuyan herhangi bir kişi o hiyeroglif metnine baktığında onu okuyamaz. Ama Kur'an'da direkt atıf var ve bunu sen ancak 1800 yılından sonra öğrenebilirsin. Çünkü okunamıyordu yazı. Söylenen şey bu. Rosetta taşının buradaki önemi ne? Bulunma tarihini sabitlemesi. Rosetta taşında yazıyor diyen yok yani onu. O yüzden mevzuları anlamadan itiraz etmemek lazım. Evet, bu direkt atıf gerçekten çok ilgi çekici şeylerden birisi. Pek çok itiraza cevap vermeye çalıştık. Son olarak toparlayacak olursak 1800'den önce okunamayan bir yazıyla yazılmış hiyeroglif metnine direkt yazılı, edebi üsluplu bir atıfla Kur'an cevap veriyor. Ve bunun Kur'an'da geçen firavun olmama ihtimali yok. Çünkü bir ritüel metni ve her firavun arkasından okunuyor. Bu oldukça ilgi çekici bir şey gerçekten ve çok itiraz edilebilir bir noktası yok.